Merhaba arkadaşlar. Bugün okul açılışı yapacağız. Yapacağız. Hadi başlayalım. Önce bundan başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Elif Naz paket açılışı yapıyor. Evet, önce ondan başlayabilirsin.
Normal kahve halledeyim.
Ben yardım edeyim mi?
Yok, ben yaparım.
Ama öyle makas tutarsan bir yerine zarar verebilirsin. Sen bana ver, ben açayım. Al bakalım.
Taç çıktı. Taç çıktı. Şurası, anne şurasını çıkarsana, bir takmak istiyorum.
Tamam, tak bakalım nasıl olacaksın. Al bakalım poşetleri de.
Güzel. Anne bak.
Bunları okulda böyle güzel güzel takarsın.
Mavi deneyeceğim.
Dene hadi. Ya çok tatlı oldun.
Anne bu benim kafamda dursun mu?
Dursun. Şimdi hangisini açmak istiyorsun?
Bunu.
İstiyorsan ben onu da açabilirim, açayım.
Aç.
Ver bakalım. Ver bana.
Şimdi ben açayım, çok kolay.
Oo. Aç bakalım içinden ne çıkacak. O fatura.
Güzel. Aa. Şakır şakır bir etek.
Kamerayı ama arkadaşlara göster.
Böyle. Saçlarım da böyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu kutudan başlayalım.
İstersen önce poşetleri aç. Ben o arada kutuyu açayım.
Tamam. Hangisinden başlasam? Şundan. Geliyorum. Hmm. Açamadım. Açamadım bunu.
Açamadın mı?
Hı hı.
Tamam, biraz bekle. Evet, arkadaşlara bahsettin mi bu sene okula gideceğinden?
Evet arkadaşlar, bu sene anaokuluna gideceğim. Bildiğiniz gibi.
Heyecanlı mısın peki?
Heyecanlıyım.
Bunun içinden de tam senin istediğin gibi bir şey çıkacak.
Beslenme çantası.
Aa bak içinden dışı çıkıyor.
Hadi ver şimdi diğerlerine devam edelim. Ben bunu açayım.
Kapı, kapı kapatamadım. Anne kapatamadım.
Tamam, kenara koy, sonra kapatırız. Kenara koy diğer kargoların yanına. Al bakalım.
Elsa sılık.
Sen onun poşetini aç bana, bir yandan diğer paketleri ver istersen. Ben onları açayım.
Elsa ve Olaf.
Elifnaz bana diğer poşetleri verir misin?
Veririm. Bu nasıl açılıyor? Çok güzel. Sihirli sılık. Bir
Oh, bir hediye paketi.
Papatyalı taç.
Şu çöp alalım.
İçinden bir poşet daha çıktı.
Daha mı çıktı?
Tamam.
Tamam, sen diğerlerini aç, ben poşeti açayım.
Tamam. Hmm. Açamadım ben.
Ama açık altı, altından açabilirsin.
Puantiyeli bir şey çıktı. Onu da açayım. Anne sen.
Aç bakalım.
Ne bebek? Bebek dosyası.
Evet.
Anne takamadım.
Tamam. Tamam, dosyanı koy kenara. Bunu ver. Sen bana...
Titili.
Evet. Göster arkadaşlara da.
Böyle bakın, bu böyle etek. Bu da şıkır şıkır etek.
Tamam, onu göstermiştin. İstersen diğerlerini aç. Bana da oradan diğer kırmızı poşeti verir misin? Onu da aç.
Dur ar dur ark. Al sen şunu aç. Ben de arkadaşlar salonda böyle.
Ama bak, açılacak bir paketin daha var. Onu da aç istersen.
Beslenme kutum da böyle. Dosyamda Noel bebekle. Gördüğünüz gibi. Dosyamı şimdi.
Bunu da aç.
Tamam.
Boyama kalemi.
Ya. Tamam.
Arkadaşlar boya kalemlerim de böyle.
Tamam, bitti.
Çok güzel renkli elbise, bakın arkadaşlar. Bu da böyle bir çorap böyle.
Evet, bütün paketlerimizi açtık. Diğer kırtasiye malzemelerimiz gelmedi. Onları da bir dahaki videoda paylaşırız arkadaşlarla.
Evet.
Şimdi arkadaşlara hoşça kal diyebilirsin.
Evet. Hoşça kal. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Görüşürüz. Canlarım benim.